Ara transfer hazırlıklarını hızlandıran ve ilk imzasını gerçekleştirmek isteyen Galatasaray, Borussia Mönchengladbach'ta forma giyen on sekiz yaşındaki genç futbolcu Can Armando Güner'i transfer görüşmeleri için İstanbul'a getirmişti. Ancak, iki kulüp arasında resmi görüşmelerin olmadığı açıklandı. Dikkat çeken sözler Alman ekibinin sportif direktörü Rouven Schröder'den bu transfere dair flash bir açıklama geldi. Mönchengladbach Sportif Direktörü Rouven Schröder, konuya dair şu açıklamayı yaptı: Can Armando Güner'in İstanbul'a gitmesi bizi şaşırttı çünkü bize ulaşan resmi bir teklif olmadı. Bizimle iletişime geçmek isteyenler için tüm telefon ve e-posta bilgilerimiz kulübün internet sitesinde var.